Wosen motosiklet kask inceleme videomuza hoş geldiniz. Neden Wosen? Vallahi karşımıza çıktı, aldık. Bizim gibi karşısına bu kasklardan çıkan olursa videosunu görsün diye çekiyoruz. Kask çene korumalı bakın ve aynı zamanda bu kısmı kalkan bir kask. Böyle kaldırabiliyorsunuz. Altta kilidi var. Şu. Başlangıç ve orta seviye bir kask diyebilirim. Şöyle çektiğinizde de açılıyor. Vizörlü, güneş gözlüğü diyelim. Güzel de gösteriyor. Bende kaliteli bir kask daha var. Onunla kıyasladığımda bu da gayet güzel gösteriyor. Gözü bozmuyor, zorlamıyor. Bozmuyor demeyelim de onu zaman gösterir. Zorlamıyor diyelim. Bir gariplik denk gelmedi bana. Şu parçasını da çıkaralım. Bir tane kitapçığı var. Çin malı. Yazmışlar üzerine zaten. Şimdi artık her şey Çin malı. Bir tane de şöyle bir çantayla geliyor. Çantamsı, bezimsi bir şey. Normal, güzel. Yani düşünülmüş. Ön kısımda bir tane rahat hava almamızı sağlayan ızgaralar var. Şu tuşa basarak kapatıp açıyorsunuz. Boğmuyor. Bu kask bu arada medium. Diğer kaskların mediumlarıyla ölçüsü tutuyor. Şöyle indirdiğimizde burada yine bir havalandırması var. Açıp kapatıyor. Şu parça yine yukarı kalkıyor. Gözlüğü şuradan açıp kapatıyorsunuz. Kilit mekanizması yok. Ancak mesela kapattık, tutuyor. Yani bir çıt diye bir ses geliyor. Yerine oturuyor diyelim. Kaldırdığınızda da aynı şekilde elinize çektiğinizde zor gelir. Kilitliyor fakat yani direkt olarak kilit mekanizması konmamış. Benim istediğim bir şey bunda yok. Şu çene kısmı kaldırıldığında bu kısımda kilitlenmesini sağlayan şöyle bir mekanizma oluyor bazı kasklarda. Böyle basıyorsunuz, kilitliyor. Bunda o yok. Yalnız sağlam. Yani hani giderken çat diye düşmez. Fakat uzun süreli kullanımda zamanla bunda gevşeme olabilir. Bir şey diyemem. Bu parça şuradan diğer kasklarda olduğu gibi şöyle basarak çıkarılıyor. Bakın kurtardı. Tekrar yerine basarak oturtuyorsunuz. İki taraftan çıkarılır. Yenisi takılır. Yani universal diyelim. Değiştirilebilir. İleride bunda bir sıkıntı olursa bu parça değiştirilir. Mekanizma benziyor. Arkada şöyle bir rüzgarlık yapmışlar. Şurada hava delikleri var zannedersem. Şimdi iç kısmına geçecek olursak ferah, hem yetişkin hem de on üç yaş üstü çocuklarda gayet kullanılır. Koruyucu bir kask. Ancak çok böyle profesyonel motorlarda tavsiye etmem. Yani yarış motorları diyelim. Daha böyle mesela kurye içinde kullanılır. Scooterlarda kullanılır. Scooterların bir üstü var biliyorsunuz. O motorlarda kullanılır. beş yüz C C'nin üzerinde motor kullananlar da kasklarda daha böyle seçici olabilirler. Kaç lira fiyatı? iki bin altı yüz doksan dokuz ile üç bin T L aralığında. Biz iki bin yedi yüz elliye aldık. iki bin altı yüz doksan dokuza var.
Fakat deneme imkanımız olmadığı için internet üzerinde bayiden aldık. Dolayısıyla biraz fiyat farkı oldu. Şu iç kısımları çıkıyor. Sökmeyeceğim. Fakat göstereyim. Şu tarafını çıkarttım. Şöyle papuçları var. Yerine yerleşiyor. Çıkarken de o papuçlardan çıkarıyorsunuz. Bakın şu an oturdu. Yani uzun süreli mesela bir sene kullandınız. Artık teriniz vesaire iyice yapıştı ya da rahatsız etti sizi. Kısa süreli kullandı yazın. Çıkarıp yıkayabilirsiniz. Talimatında da nemli, soğuk olmayan ılık suyla yıkayın diyor. Yani suyla yıkanabildiği yazmış. Kilit mekanizması arkadaşlar. Yine bu da Universal. Her motor kaskında gördüğümüz mekanizma gayet güzel. Kesinlikle kafanıza uygun bir modelse, bedeni size uyuyorsa rahatsız etmiyor. Uzun süreli kullanımlarda ve kısa süreli kullanımlarda beni rahatsız etmedi. Şu parçalar böyle boğmuyor sizi. Şu kısım yine rahatsız etmedi beni ama hani görünce insan ya burası böyle bakla bakla problem olur mu diye düşünüyor. Fakat kafamda bir acı ağrı hissetmedim. Yalnız şu üst taraf biraz sert, şu kısımlar. Sünger olarak az beslenmiş. Şöyle iç kısmını da göstereyim size. Bakın. Yani taktığınızda kafanızı gayet güzel sarıyor. Şimdi bazıları diyecek ki her şeyi söyledin. Kilosunu niye söylemedin? Kaç kilo? Yazmamışlar kitapçığında, hassas tartıyla ölçeceğim. Bakalım ağırlığı ne kadar. Ama çok böyle hafif bir kask değil. Bu seviyede olması gereken ağırlığında diyeyim. Tartımızı getirdik. Hassas tartı. Şöyle. Bunu da tam dengede oturtmak lazım buraya ama nasıl olacak? Şimdi bakalım kaç gram, kaç kilo. Koymadan ben tahminimi söyleyeyim. bir yedi yüz elli civarı diyorum. bir kilo beş yüz elli dokuz gram ağırlığı bu. bir kilo beş yüz elli dokuz gram kafanızda taşıyacağınız ağırlık. Tekrar gösterelim. Evet. Tartımız hassas bu arada. Çok hassas. Hemen alınıyor, üzülüyor. O yüzden hassas bir tartı. Genel olarak kask hani çok böyle uç rakamlara çıkmayacaklar için alınabilecek bir kask. Bazı parçalarının dışarıdan temin edilerek değiştirilebilir olması da güzel. Tabii ki özellik istedikçe fiyatlar da artıyor. Mesela ne? Intercom diyorlar ya. Yok. Hani şuraya telefon bağlantısı vesaire yapmak istediğinizde intercom cihazını takamıyorsunuz.
Bu da bu kaskı genç bireyler için uygun hale getiriyor. Genç dediğim ne? on iki ile on altı on yedi yaş arasında arada bir motora binen yedek kask olarak kullanılabilen bir kask olduğunu gösteriyor. Hani ben mesela kendi kaskımda interkom olmasını isterim. Telefonla görüşme yapman gerekebilir. Başka şeyler olur. Güzel bir şey. Fakat bunda yok. Özellikle kurye işini vesaire yapanlar olursa interkom şart gibi yok arkadaşlar. Göremedim. Gören varsa yorumlara yazsın. O yüzden yedek kask olarak olur ya da çoluğunuz çocuğunuz vardır, okula vesaire gidiyordur. Ona alınabilir uygun bir kask. Bu kadar. Videoma son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.